Yemedim.
Anlamadım. Neyi yemedin?
Ben salak mıyım ya? Yok beşik kertmesiymiş, yok bilmem neymiş. Bana bak, ne yaptın da kapaladın Rüzgar'ı bu halinle?
Ne varmış halimde?
Rüzgar sana ne yapsın ya? Rüzgar'ı tavladığına göre maharetlerin epey fazla.
Evet. Öncelikle senin gibi bir adama takılıp hayatı kendime zehretmiyorum. İstenmediğim yerde durup kendimi rezil etmiyorum.
Laflara bak sen. Rüzgar'a güveniyorsan hiç güvenme.
Yok canım. Ben kendime güveniyorum. Sana da tavsiye ederim.
Nursema?
Anlatsana ya maharetlerini.
Ne diyorsunuz?
Dur. Şimdi ben sana özgürlük herkes içindir. Senin de buna saygı duyman gerekiyor desem, sen bunu anlamayacaksın. O yüzden sana anlayacağın dilden konuşayım ben. Senin gibi bir zavallının söylediği bu laflar beni yıkmaz. Tam tersine bir zavallı vızıldıyor der, senin için üzülürüm. Keşke bir adamla var olmaya çalışmasan da daha faydalı işler yapsan. Hadi iyi akşamlar.
Küstah.
Rüzgar, ben gidiyorum artık.
Daha erken değil mi?
Bana geç bile. Çıkayım. Bu kadar yeter. Evde zaten Umut bekliyor.
Bir şey olmadı değil mi?
Yok, hiçbir şey olmadı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nursema gitti mi?
Gitti, bir şey mi oldu?
Sibel Hanım tuvalette Nursema'yı sıkıştırdı, hakaret etti.
Ne diyorsun ya? Nursema ne yaptı?
Vallahi öyle güzel cevap verdi ki bundan sonra ne size yaklaşabilir ne de Nursema'ya.
Aferin benim kızıma.